Maden Dünyası'ndan herkese merhaba efendim. Ben Gözde Kuyumcu. Maden Dünyası'nda yine sezonu açarken Profesör Doktor Güven Önal konuğumuz olacak. İlk bölümde Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı Başkanı. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Ee, şimdi biz bugün ağırlıklı olarak tabii dünyadaki ve Türkiye'deki kaynak dağılımlarını konuşacağız. Enerji bağımlılığında, çünkü Türkiye'de halihazırda enerji bağımlılığı yüksek bir ülke. Bunu yöneten ülkeler var, yönetemeyen ülkeler var ama dünyada görünüm ne, Türkiye'de görünüm ne, nereden ne kadar enerji ve elektrik üretiliyor, bunun üzerine konuşacağız. Bu arada son dakikamız ekranda, onu da anons edelim. Almanya Z Ü V Mevcut Koşullar Endeksi Eylül'de eksi altmış nokta beş oldu. Yani beklentilerin, beklentilerden daha kötü gelen bir rakamla karşı karşıyayız. E, halihazırda tabii sebebi e, enerji krizi. Tam da böyle <laughs> verinin geldiği ve e, Avrupa'da işte bu enerji krizinin ve dünyada e, etkilerinin izlendiği bir günde biraz daha böyle o perspektifi anlatacağız.
Evet.
Buyurun isterseniz önce dünya genel enerji üretiminden biraz bahsedelim.
Evet. Şimdi e, dünyadaki enerji kaynakları biliyorsunuz e, fosil yakıtlar, yani kömür, petrol, doğalgaz.
Hı hı.
Onun dışında nükleer, su kaynakları yani hidrolik, bir de e, işte güneş, rüzgar ve e, jeotermal gibi kaynaklar geliyor. Şimdi dünya ülkelerine baktığımız zaman kömür açısından en zengin ülke Çin.
Hı hı.
Dünyada en büyük rezervlere sahip ve dünyanın en büyük üreticisi. Çin'i Amerika Birleşik Devletleri izler. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra da işte Hindistan, Rusya gibi ülkeler gelir. Ve Avrupa üretimi bir takım çevre endişeleriyle kömürden Fransa'da nükleere, Almanya'da kısmen doğalgaz ve yenilenebilir güneş ve rüzgar enerjilerine yöneldi. Ben tabii
Fransa'da da yüzde yetmiş beş değil mi nükleere bağımlılık? Yani çok fazla.
nükleer, evet, yüzde yetmiş beş ve e, dolayısıyla e, Çin tabii büyük ölçüde kömüre bağlı hala.
Hı hı.
E, Sovyetler Birliği doğalgaz ve kömüre bağlı. Yani hangisini Avrupa piyasalarına daha uygun fiyatlarla satarsa ötekini kendisi kullanıyor. Böylece durumu idare ediyor.
Şimdi tabii bütün bu olayların, tabii ki petrol, petrol zengini olanlar da geri kalmış ve gelişmekte olan ülkeler <laughs> maalesef. Bir de Sovyetler var tabii, Amerika var ama en büyük petrol üreticileri işte bu Orta Doğu, ne bileyim Güney Amerika ve buralarda yoğunlaşıyor.
Körfez ülkeleri
Şimdi e, dünyadaki enerji dengeleri nasıl bozuldu? Bir defa önce şu meşhur Covid salgını başladı, yani iki bin on iki bin yirmiden itibaren ve e, bütün her şeyi etkilediği gibi enerji dengelerini de etkiledi. Arkadan e, son altı aydır, altı yedi aydır devam eden bu Rus-Ukrayna savaşı işin üzerine biraz daha e, tuz biber ekti diyelim ve e, petrol fiyatları ilk kez yüz yirmi dolarlara kadar, yani varil fiyatı yükseldi.
geldi.
E, şu anda daha dengeleniyor, yani düşme trendindedir. Ve e, dolayısıyla tabii ki Avrupa en ağır şekilde bu enerji kriziyle karşı karşıya. Çünkü Avrupa kendini e, Rusla, Rus gazına bağlamıştı ve de Ruslar da kendisine uygulanan bu ambargolar sonucunda o da bir karşı tepki gösterdi ve Avrupa'nın gazını kesti.
Bağımlı hale getirmiş değil mi?
Şimdi dolayısıyla ortaya kritik bir durum çıktı. Yani Türkiye tabii hala tarafsız sayılabilecek politikasıyla Rusya'dan bu tedarikleri sağlıyor. Ama tabii ki önümüzdeki günler ne gösterir bunları kimse bilmiyor.
Kesinlikle.
Şimdi biz tabii şöyle bir göz atalım. Yani elimdeki en son rakamlar iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılına ait. Çünkü bu pandemi başladıktan sonra bu rakamlar da, istatistikler de kolay çıkmamaya başladı dünyada. Bunlar daha çok genel toplantılarda açıklanır. O toplantılar yapılamadı belli bir süre salgın dolayısıyla. Şimdi dünyadaki genel enerjiye bakarsak, şöyle diyeyim, petrolün payı en yukarıda. Yüzde otuz bir petrol payı.
Hı hı.
Kömür yüzde yirmi dokuz hala.
Az önceki grafiğimizde, ilk grafik, evet.
Doğalgaz yüzde yirmi bir, hidrolik yüzde yedi, yenilenebilir. Yani bunun içerisinde rüzgar ve güneş var. Yüzde yedi, nükleer yüzde beş.
Evet.
Yani dünyadaki genel enerji dağılımı şöyle. Yani gördüğünüz gibi yüzde seksen bir fosil yakıtlar oluyor.
Büyük oranda petrol, fosil yakıt, evet.
Yani bu bugün de değişmedi. Hatta Belki bir miktar arttı. yüzde seksen bir seksen iki oldu.
Geri dönüşte oldu değil mi kömüre vesaire?
Yani bunu iki bin yirmi iki yılı istatistiklerini iki bin yirmi üç içinde alabilirsek gerçek durum çıkacak ortaya.
Hı hı.
Tabii bu genel enerjiden bahsettim. Yani bunun içerisinde her şey var. Elektrik üretimi var, nakil vasıtalarının kullandığı petrol var, evlerin kullandığı var, sanayinin kullandığı var, hepsi var. Ama bir de elektrik üretiminde durum ne? Bu da iki bin on dokuz rakamıdır. Burada da kömür önde gidiyor hala dünyada. yüzde otuz sekiz iki.
İkinci grafiğimiz.
Yani elektrik üretiminde.
Hı hı.
E, doğalgaz yüzde ikinci sırada yüzde yirmi iki dokuz, hidrolik on yedi, nükleer on virgül sekiz, güneş, rüzgar takriben beş civarında, beş buçuk civarında, diğerleri de o kadar. Yani görüldüğü gibi elektrik üretiminde kömür başta gidiyor, doğalgazı da katarsanız toplam dünya elektriğinin yüzde altmışı kömürden elde ediyor hala. Yani durum bu. Şimdi e, durum böyleyken ben bir Amerika'dan bir de Avrupa'dan örnek vermek isterim. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'ni göz önüne alırsak, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde e, kömür e, üretimi oldukça aşağıya düştü.
Evet, bir sonraki grafik. Hı hı.
Niye? Doğalgaz arttı. Onun da sebebi şu, Amerika'da bu bizim burada Türkiye'de yani şey kaya gazı falan diye tabir edilen büyük yataklar bulundu ve bu kaya gazlarından gaz üretilerek enerji oraya bağlandı. Yani kömürün yerine yine bir fosil yakıt ama daha ucuz üretildiği için kaya gazından çıkan petrol kullanıl, şey gaz kullanılmaya başladı. Dolayısıyla kömür üretimi yüzde otuz ikilere kadar düştü Amerika'da.
Hı hı.
Doğalgaz ise yüzde otuz üç, otuz buçuk, otuz dörde kadar çıktı. Doğalgaz dediği bir kısmı kaya gazından gelen gaz. Nükleer enerji Amerika'da yüzde on dokuz, yenilenebilir yüzde sekiz buçuk, hidrolik altı, diğeri de iki.
Hı hı.
Yani görüldüğü gibi Amerika hala en birinci enerji, elektrik kaynağı olarak doğal gazı kullanıyor. Kendi ürettiği doğal, kendi ürettiği doğal gaz.
Kömürü ve doğalgazı. Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin şöyle bir özelliği var. Petrolü de var, gazı da var, bu kaya gazı da var. Ama mümkün olduğu kadar kendi kaynaklarını saklıyor ve Dışarıdan aldıklarını kullanıyor. Ama kriz dönemlerinde tabii kendi gazına dönüyor tekrar.
Stratejik rezervlere hemen dönülüyor değil mi?
Kendi petrolüne dönüyor.
Evet.
Almanya tamamen farklı. Almanya'da hiçbiri yok. Bir kömür dışında Almanya'da e, yani güvenilir enerji kaynağı yok. Ne petrolü var, ne gazı var. Bizim gibi yani. Şimdi al,
O yüzden de yenilenebilir enerji kaynaklarına yıllardır veryansın yatırım yapıyorlar.
evet, en Almanya'dır en başta gelen.
Evet. Hı hı.
Onu şöyle söyleyeyim. Almanya'nın iki bin on dokuz rakamlarına göre kömür yüzde otuz beş. Hala yüzde otuz beşini, yani en büyük enerjiyi şeyden sağlıyor.
Hı hı.
Nedir adı?
Fosil yakıtlardan.
Ee, kömürden sağlıyor. Ve Almanya'nın takriben iki yüz milyon ton yılda kömür üretimi var. Ve e, işte bu yenilenebilir enerji, yani güneş, rüzgar gibi enerjide dünya şampiyonu, e, yani yüzde yirmi beşe yaklaştı. Yani ama sınıra geldi yani. Daha fazla ileri gitmesi mümkün değil. E şeyde nükleer yüzde on yedi on sekiz arası nükleer santrallardan üretiyor. Doğalgaz on bir buçuk ki şu anda doğalgaz kesin kendi elindeki stokları kullanıyor. Ne kadar yeter o da belli değil. Ee, onun için bu santrallarda tekrar kömür kullanma, kömür kapasitesini arttırma gibi bir durumu söz konusu.
Bu kış zor geçecek diyoruz değil mi?
Hidrolik iki onda dokuz, diğerleri yedi onda altı civarında. Şimdi görüldüğü gibi dünyanın ekonomik açıdan Avrupa'nın, belki dünyanın en önemli ülkelerinden Almanya hala güvenilir enerji olarak elinde bir tek kömür var. Onu en çok kullanıyor elektrikte. Amerika Birleşik Devletleri'nde her türlü kaynak var. Bir kıta çünkü. Amerika'da dengeli bir kullanım var. Yani baktığınız zaman her iki ülkede de hala fosil yakıtlar e, ön planda. Ha şimdi ne oldu bu, bu durumda? Dünyadaki dengeler nasıl bozuldu? İşte bir defa bu fosil yakıt fiyatları anormal ölçüde arttı. Yani petrol arttı, demin söyledim, yüz yirmi dolarlara gitti. Kömür akıl almaz boyutta arttı, doğalgaz arttı ve bunların artışları tabii tedarikte zorluklar da çıkardı. Yani özellikle pandemi döneminde bu nakil, yani araçları çok pahalandığı için bu dengeler bozuldu. Yani enerji dengeleri. Dolayısıyla e, kriz bu şekilde patladı. Şimdi krizin tabii yönetilmesi önemli. Yani bunu e, Almanya kendi de, depolarındaki gazı kullanarak ve tabii ki ek olarak nükleeri ve de kömürü takviye ederek bu kışı geçirecek, yani bu krizi atlatacak. Çünkü parası olana her şey yani yapar, yani hiç şeyi yok. E Amerika'da zaten kendi kaynakları var, sorun değil. Bütün olay diğer ülkelerde, Fransa'nın da yok sorunu ama Avrupa'nın diğer ülkeleri de büyük zorluklar yaşanacağını şimdiden söyleyebiliriz.
Ve enerji bağımlılığı yüksek olan ülkelerde, değil mi?
Yani e, tabii bu zorluklar e, yani şu anda Türkiye'yi sadece fiyatlar yönünden etkiliyor. Yani pahalılaşıyor enerji. E, ve de Türkiye tabii ki e, önlemlerini de alıyor. Yani doğal gaz depoluyor bir taraftan. İşte e, ne bileyim kömüre ağırlık veriyor. Şimdi e, bütün bu dünyadaki durumu özetledikten sonra Türkiye'ye geçelim. Eğer arzu edersen.
Kesinlikle. Biz ne kadar bağımlıyız, e, neye ne kadar bağımlıyız onu biraz konuşacağız halihazırda.
Şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim. Şimdi Türkiye'de elektrik üretiminde iki bin yirmi yılı rakamlarıdır bunlar.
Bunlar iki bin yirmi, hani daha öncesinde iki bin on dokuz ağırlıklı olarak konuştuk.
Şimdi yerli, yerli kömürün payı yüzde on dokuz.
Hı hı.
İthal kömürün payı elektrikte yüzde yirmi altı. Yani yüzde kırk beş hala kömüre bağımlıyız biz.
Evet.
Yani dünya ortalamasının üzerinde kömüre bağımlıyız. Hidrolik yüzde yirmi iki, doğalgaz yüzde on yedi, diğer bütün rüzgar, güneş, jeotermal vesaire, petrol az miktar, hepsi de yüzde on altı sınırındayız.
Hı hı.
Şimdi şöyle diyeyim, bir karşılaştırma yapayım. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yerli kömür kullanımımız yüzde kırktı. Bakın doksan sekizde yüzde kırk, bu iki bin, iki bin yirmide yüzde on dokuz.
Şu anda yüzde on dokuz. Yani şu an dediğimiz güncel verilerle demek istiyorum.
Evet, güncel verilerle yüzde on dokuz. Şimdi bu gerçekten yani bir ülkenin tek güvenilir kaynağını bu kadar geri plana itmesi pek anlaşılır bir şey değil.
Azalmış. Evet.
Yani e, çünkü enerji kaynakları içinde şöyle bakın, güvenilir yani her an aynı enerjiyi veren kaynaklar var. Bunlar nedir? Fosil yakıtlar. Yani kömürü beslediğiniz sürece kömürle çalışan santral aynı enerjiyi verir.
Fosil yakıt.
Ama diğerleri hidrolik, güneş, rüzgar böyle değil. Niye?
Hidrolik iklim koşulları, eğer bol kuraklık oldu mu hidrolik enerji düşüyor.
E, kuraklık olduğunu da gördük zaten. Evet.
Nitekim Türkiye'de benim yaşadığım, gördüğüm hidroliğin payı yüzde on altıda, on altı ile otuz beş arasında değişti. Yani bakın on altıya kadar düştüğü yıl oldu ama otuz beşe, otuz altıya çıktığı yıl oldu. Yani demek istediğim barajlar dolu oldukça hidrolik enerji e, fazla olur, hı hı.
Arttı.
Boşaldıkça azalır. Bu demektir ki güvenilir enerji değil. Aynı şeyi rüzgar ve güneş için söyleriz. Niye? Çünkü güneş enerjisi hava koşullarına bağlı. Havanın açık olması, kap, dünyanın eksenine bağlı, güneşi aldığı açıya bağlı. Kışın farklı, yazın farklı. Aynı enerjiyi alamazsınız. Dolayısıyla güvenilir değil, belli sınırlar içerisinde değişir. Rüzgar da öyle. Yani rüzgar esiyorsa evet, durgunsa hava, bakarsınız o rüzgar pervaneleri dönmüyor veya çok yavaş dönüyor. O zaman enerji az. Şimdi Türkiye'nin en güvenilir enerji kaynağı kömür. Ama öyle bir propaganda estiriliyor ki dışarıdan bu. Yani biz kömürü kullanmayın diyor. Bize bağımlı olun her şeyde. Kömürünüzü bile bizden alın diyor.
Ve bir yandan ithal kömüre de dönüş olmuş.
Bakın kömürünüzü bile bizden alın.
Evet.
Yani kendi kömürünüzü işlemeyin. Burada zaten bunun şeyi var. Yerli kömür on dokuz, ithal kömür yirmi altı. Yani aradaki farkı görüyorsunuz. Bir de şunu söyleyeyim. Ee, mesela Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılındaki kömür ithalatı dört nokta altı milyar dolar. Yani kendimizde mevcut olan kömürü ithal ediyoruz ve de buraya dört nokta altı milyar dolar ödüyoruz. Dikkatinizi çekerim. Bir de
Ki iki bin yirmi iki faturasının daha yüksek olması da bekleniyor.
bir de bir şey söyleyeyim. iki bin yirmi ikide gelişen başka bir olay var ki ne akıl alır ne de mantık. Bir, bir Nisan'da yayınlanan bir E P D K kararı vesaireyle hı hı. şöyle bir durum oluştu. İthal mesela Ağustos itibariyle söylüyorum çünkü ay ay değişiyor eskala. Ağustos itibariyle devlet ithal kömürle çalışan santrallerden enerjinin megawattını üç bin dört yüz yirmi yedi T L'ye alıyor bakın.
Hı hı.
Yine ithal, ithal gazla çalışan, yani doğal gazla çalışanlardan üç bin yüz yetmiş yedi, yetmiş iki T L'ye alıyor me-, megawattını.
Megawattını
Yerli kömürle çalışanlardan ne kadar alıyor tahmin edin?
ee, yarı yarıya mı, nasıl?
bin dört yüz elli iki.
Yani neredeyse yarı yarıya.
Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Yani bilakis yerli kömürün desteklenmesi. Çünkü niye? Biz böyle e, dış ticaret fazlası olan, bol dövizi olan bir ülke değiliz ki. İthali borçla yapıyoruz. Yani borç aldığımız paralarla yapıyoruz. Yani bu ne demek biliyor musunuz?
Bahsettiğiniz rakamlar da iki bin yirmi bir rakamları değil, iki bin yirmi iki rakamları.
iki bin yirmi iki rakamı bunlar son.
Bunlar güncel, evet.
Ağustos. Bir, yani Eylül sonunda bir daha çıkacak. Bu Ağustos rakamları. Bunlar en yeni. Ve de bu, yani bu açıklanamayacak böyle şu var, yerli kömür kullanan santrallara ithal edilen santrallerin megawatt fiyatı yerli kömürcülerce sübvanse ediliyor.
Son açıklanan rakamlar.
Böyle bir şey akıl almaz bir şey. Bu enerji krizinde bilakis yerli kömürün daha yüksek, yani yerli kömürden üretilen enerjinin daha yüksek bir fiyatla alınması gerekirken biz tersini yapıyoruz. Yani ithali teşvik ediyoruz. Ve de daha yüksek fiyatla alınmalı. Neden? Çünkü enerji krizini boyutunu küçültmek için Türkiye'nin yeni kömür santralleri yatırımı yapması lazım. E bunları işletenler zarar ediyorlarsa nasıl yapacaklar? Bunların desteklenmesi lazım ki.
Bu dönüşümün sebebi bu mu?
Efendim?
Bu dönüşümün sebebi bu mu? Hani yerli kömürün giderek göz ardı edilmesi, ithale dönüş olması.
Valla bunun sebebini ben kendim mantık çerçeve, mühendis mantığımla açıklayamıyorum. Yani bana göre hiç olmaması, ter, tersi olmalı. Yani hı hı. Çünkü Türkiye dış ticaret fazlası olan bir ülke değil. Bilakis açığı olan ülke. Yani biz ithalatı sübvanse edip teşvik edeceğimiz yerde bunu geriye çekme, yani ithal kömür kullanan santralleri yerli kömür kullanmaya özendirmemiz lazım. Ama tam tam tersini yaptık. Yani açıklayan varsa gelsin bana açıklasın. <laughs> Ama bunun mantıken bir e, mantıkla açıklanır tarafı yok.
Buradan da duyurmuş olalım.
Yerli kömürünüzü yani adeta ce- cezalandırıyorsunuz.
Hı hı.
Yani böyle bir böyle bir olaya benim aklım ermiyor. Evet, şimdi e, tabii ki bu,
Dolayısıyla da son bir dakikamız, isterseniz bir toparlayalım. Dolayısıyla da burada görünen tablo anlatıyor ki biraz daha e, hani alternatif kaynaklara ya da dediğiniz gibi hani kömür tarafına bir dönüş gibi mi olmalı?
şimdi bakın alternatif kaynak Türkiye'nin nesi var? Güvenilir kaynağı kömür var. Onun dışında akarsuları var. Yani barajları, hidrolik enerji.
Türkiye'nin güneşi var, rüzgarı var, jeotermali var. Bunları sonuna kadar kullanalım. Ama işte Almanya örneğini verdim. Yüzde yirmi beşlere geldi.
Yenilenebilir enerji kaynakları.
Yani o kadar kapasite. Hadi Türkiye'de bu yüzde otuz olsun. Daha güneyde olduğumuz için, ama yüzde otuz elektrik enerji sağladığınız zaman yüzde yetmişi ne yapacaksınız?
Evet.
Hani şeyden bütün rüzgarımızı hepsini kullanalım sonuna kadar.
Peki.
Ee, güneşimizi, hidroliğimizi
Evet.
hepsini kullandığımız zaman güneş, rüzgarda, hidrolikte de ortalama yüzde yirmi diyelim, yüzde elli enerjimiz yine açıktı.
Peki. Peki.
Yani onun için Türkiye'nin tek kaynağı olan ve e, kömürü bizim özendirmemiz lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum Güven Bey.
Rica ediyorum. Yani bir soru daha bana sor.
Hele ki üreten bir ülke olmak çabasındaysak eğer, süremizin sonuna geldik maalesef.
Efendim?
Çok teşekkür ediyorum.
Peki başka bir toplantıda yaparız.
Kesinlikle yine mutlaka ağırlarız sizi.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Ağzınıza sağlık. Profesör Doktor Güven Önal bizlerle, Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı Başkanı ve Maden Dünyası'nı burada bitiriyoruz efendim. Hoşça kalın.